Ersin Yekin düştü.
Ersin.
Ama çarpmadı öyle de ya. Öyle de çarpmadı yani. Suratımı şöyle yaptım yani. Gelmedi ki lan. Teşekkür et. Kelebek. Yazılı araba atar mısın lütfen? Yazılı araba. Yazılı. Aleykümselam. Ne yapıyorsun ya? Oğlum görmeye çalışıyorum. Bak kafayı da öyle. Lan neredesiniz?
<laughs>
Tokyo. Eyvallah beyler. Sorun.
Ben
Ya
Aa!
Memo.
Dur saçmalar.
Abi Rezon abi arka arka gel.
Geliyorum geliyorum. Aa Yunus da gitti.
Yunus.
Lan ne oluyor? Ne oluyor burada?
Hatta üç level bulacağım. İçime doğdu ya.
Oha ben en son ne zaman fişek buldum ya? Saçmalığa bak. Fişek buldum lan.
Şey.
Koçinki'de.
Ya bunu, bunu bir kutlayalım ya Ersin.
Genelde yüzde.
Oğlum şu an hatırlamaya çalışıyorum da. Ne zaman buldum ya?
Aa abi ben de ne buldum bak ya. Memo'nun sakladığı M dördü buldum. Memo sakladığı M dördün burada bak alıversin.
Oha. What? Bir kere küfür etsene. Hepinize mi? Toplu mu? Toplu mu ediyorsun? Sen ne ediyorsun?
Ersin.
Araç, araç karşımızda Ersin abi, direkt önünde. Memo'nun yanında.
Ha araba burada abi.
Sayı çok fazla ya.
Kanka aracı nasıl çıkaracaksın oradan?
Kanka geri geri çıkacaksın.
Nerede ya araç? Oğlum izlemiş miyim ben o aracı? Helal.
Kanka gördün mü?
Çıkıyor abi.
Kardeşim her şey planlı. Bak şu an sana kışkırt, kışkırtma çekiyorum.
Kanka aracı al bize. Al aracı.
Kışkırtma çekiyorum.
Lan!
İkiler. İkiler abi, ikiler.
Memo bayılacağım. Oğlum var ya.
Kışkırtma çekiyorum.
Bir baygın yetebilir abi.